Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün her zamanki gibi oldukça farklı ve lezzetli bir tarifim var. Tarifim için bir adet pancar kullanıyorum. Gösterdiğim gibi kabuklarını soydum ve rendeliyorum. Üzerine bir miktar tuz ekliyor ve sonrasında suyunu çıkarabilmek için tencereme aktarıyorum. Kaynayacak ve de suyunu çıkarmış olacağız. Suyu ayırdıktan sonra rendelenmiş olan pancarla salata yapabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı kadar su ekledim ve haşlanmaya gönderdim. Şimdi suyunu süzüyorum. Dediğim gibi rendelenmiş olan pancarla da salata yapabilirsiniz. İyice suyunu bırakması için üzerinden biraz baskı uyguluyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Miktarı damak zevkinize kalmış. Toplamda 2,5-3 su bardağı kadar un ekliyorum ve iyice bütünleşene kadar yoğuruyorum. Bu arada ben eldiven kullandım çünkü pancarın rengi biraz zor çıkıyor elden. Elime de bulaşsın istemedim rengi. Orta sertlikte bir hamur elde ediyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. İki eşit parçaya bölüyorum ve bölmüş olduğum parçaları beze haline getiriyorum. Ben iç harcı hazırlıyorum. Yalnız iç harcı hazırlamadan da yapılabilecek bir tarif diyebilirim. Patates kullandım. Dilerseniz kıyma kullanabilir ya da dediğim gibi hiç iç harcı hazırlamayabilirsiniz. Patateslerin çabuk haşlanabilmesi adına küçük küçük doğradım. 2 adet patates kullandım. Biraz tuz ekliyorum ve üzerine geçecek kadar su ekleyerek pişmeye gönderiyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok teşekkür ederim.
Bezelere ayırmış olduğumuz hamurun bir tanesini masama aldım. Bu aşamadan sonra hiç unlamıyorum. Gösterdiğim gibi merdanem yardımıyla açabildiğim kadar açıyorum. Ben bu arada şekilli bir aparat kullandım ama sizler dilerseniz su bardağı da kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Bu şekilde de çok hoş bir görsel elde etmiş oldum. Bütün hamurum bitene kadar aparatım yardımıyla şekil verdim. Şimdi artmış olan hamuru diğer hamurla birleştiriyorum. Ve birlikte açmak üzere bir kenara ayırıyor. Üzerini de poşet yardımıyla örtüyorum ki kurumasın. Şimdi hazırlamış olduğum patatesi süzgeçten geçirdim. Suyunu süzdüm. Geniş bir kasenin içerisine alıyorum ve ezecek yardımıyla güzelce bir eziyorum. Baharatlar tercihinize kalmış: sarımsak tozu, soğan tozu, pul biber, kırmızı toz biber ve az miktarda tuz ekledim. Dilerseniz toz sarımsak ve soğan kullanmak yerine salçalı soğanlı bir sos da hazırlayabilirsiniz. İyice bütünleşene kadar karıştırdım. İç harcımız da artık hazır. Bu şekilde 4 adet hamuru videodaki gibi yan yana diziyorum ve iç harcını yerleştiriyorum. Videodaki gibi birleştiriyor ve artık şeklimi veriyorum. Unlamayın dememin nedenini burada çok daha iyi anlayacaksınız. Eğer unlamış olsaydım bu aşamada kesinlikle birleşmeyecekti. Unlamadığım için hamur kendi yapısıyla kaldı. Ki çok da yapışan bir yapısı yok zaten, yapışmayan bir yapıya sahip. İyice yoğurduğumuz için. Şeklimizi de vermiş olduk. Bu şekilde bütün hamurlar bitene kadar işlememi tekrarlıyorum. Ben başlığa ithafen konuşmak istiyorum. Sadece pancar ve un başlığı altında hazırlamış olduğum bu tarifimi. Yalnız içerisine iç malzeme, sizlere de söylediğim gibi sadece tercihinize kalmış. İç malzeme eklemeden de hazırlanabilir bir tarif olduğu için bu şekilde bir başlık atmayı tercih ettim. Bu arada şeklimizin bozulmaması için buharda pişirmemiz gerekiyor. Buharda pişirebileceğim büyüklükte bir tencereyi aldım ve içerisine kaynatmış olduğum suyumu ekledim.
Hazırlamış olduğum mantılarımı bu şekilde süzgecime alıyorum ve kapağını kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde pişecekler. Bu arada özellikle belirtmek istiyorum, gerçekten lezzeti, tadı ve görsel olarak mükemmel bir yapıya sahip. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra yorumlarda mutlaka belirtmenizi rica ediyorum. Böylece deneyecek olanlara da fikir olmuş olur. Yarım saatin sonunda artık hazır. Tabii ki de mantı yoğurtsuz olmaz. Ben en çok sarımsaklı yoğurtlu seviyorum. Bu yüzden bir adet sarımsak rendeledim. Yoğurdun içerisine ekliyor ve şöyle iyice bir karıştırıyorum. Sonrasında hazırlamış olduğum mantıların üzerine hazırlamış olduğum yoğurtlu sosumu ekliyorum. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.